Deniz abi yanına. Gel abi gel. Gir abi gir. Gir abi.
Evet Erkan Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Baş başa çok güzel bir
Yürümesek düşebiliriz her an.
Birkaç kelime edelim, nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
<laughs> Düşsünler diyorsun.
Çok da güzel yakışıyorsunuz birlikte el ele.
Ama
Ali arkamıza geç.
sen bir şeyler söylemek ister misin?
iki bin yirmi bir nasıl geçti? Yılbaşını nerede kutladınız? Beraber miydiniz? Neler yaptınız?
Peki.
iki bin yirmi iki için yeni düşünceleriniz var mı? Yeni bir proje.
Merve Hanım,
Dikkat et.
Son, son senelerde hiçbir projede yer almadınız.
Bunun bir sebebi var mı? Siz mi beğenmiyorsunuz projeleri?
Ya da beklediğiniz bir proje mi var?
Teklifler geliyor mu? Teklifler geliyordur. Gelmiyor deniliyor son dönemde. Neler yapıyorsunuz şu sıralar?
<laughs> Veya bize neden konuşmamayı tercih ediyorsunuz?
Konuşmuyor herhalde.
Gidelim mi?
Güzel gidenle ilişkiniz var. Hani böyle çiftlere biz soruyoruz, evlilik olacak mı? Evlilik düşünüyor musunuz veya?
Ben hiç konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür
Evet, biz de teşekkür edelim o zaman.
Tamam bırakalım. Teşekkür ederiz.